Merhaba çocuklar. Bugün sizleri evdeki saksılarımla karşılamak istedim. Gördüğünüz gibi benim evde bir sürü çiçeklerim var. Eminim ki sizlerin de annelerinizin de vardır. Bugün yapmamız gereken evdeki çiçeklerimizi sulayacağız. Peki neden çiçekleri sularız? Çünkü daha hızlı büyümeleri için değil mi? Peki bizler büyümek için neler yapıyoruz? Hmm, düşünelim bakalım. Ben çok süt içiyorum. Sizler de içiyorsunuz değil mi? Biz okulda süt içmeyi çok severdik. Lütfen evde de süt içmeye devam edin, anlaştık mı? Bugün çiçeklerimizin büyümesi için onlara su vereceğiz. Ben boş sprey şişemin içine su doldurdum. Böylelikle daha rahat su sıkabiliyorum köklerine. Sizler de evde boş sprey şişelerinizi bolca yıkayıp içine su doldurabilirsiniz. Doldurduğunuz suları çiçeklerinize bakın bu şekilde sıkarak onlara su verebilirsiniz veya annenizin yardımıyla onları sulayabilirsiniz. Hoşça kalın.